İdare hukuku çok zor olmuyor. Hadi gelin şu idare hukukunu ne yapalım arkadaşlar? Olduralım. Bakın, idare hukukunu öğrenmek için yapmanız gereken şey doğru yerden başlamak. Ve şu ön yargıyı atmak, işte çok ezber çok zor. Doğru, doğru ezber ama ama neyi var gene mantığı var ve doğru çıkış noktasıyla bu işi ne yaparsınız? Halledersiniz. Şimdi on dakikada idare hukukunu nasıl öğreneceksiniz? Size on dakikada kimse idare hukukunu baştan sona ne yapamaz? Anlatamaz ama idare hukukunu on dakikada size nasıl öğrenmeniz gerektiğini ne yapabilirim? Gösterebilirim. Nasıl dediğinizde şimdi ilk önce notları aldınız, kitapları aldınız. Yapılan hatalardan bir tanesi, hata demeyeyim, sizin yapacağınız bir şey yok. Kitaplar o şekilde geliyor. İşte orada neyi görüyorsunuz? İdare hukukunun özellikleri, işte idare hukukunun tarihi gelişimi, idarenin temel ilkeleri, anayasal ilkeleri, içtihadi ilkeleri, ondan sonra kavramları, işte hiyerarşik denetim, vesayet denetim. İyi de arkadaş, hiyerarşik denetim, vesayet denetim, bunları sen kavram olarak söylüyorsun ama bunlar nerede? Bunlar idarede, idari teşkilat yapısı içerisinde olan şeyler. İlk önce siz İdare hukukunda idari teşkilat yapısını bilmelisiniz. Çıkış noktanız bu olmalı. Sizler kendi kafanızda ilk önce idare hukukunun bir teşkilatı gördüğünüzde ondan sonra kavramları, onların ne yaptığını, ondan sonrasında arada işte gereken süreleri, ezber olanları ne yaparsınız? İçeriye alırsınız ve bunu gerçekten anlayarak mantığıyla yaparsınız. Benim anayasa hukuku videolarımı izleyenler bilirler. Anayasa anlatış şeklimde, sıralamam da hiçbir hocanınkine benzemez. Konu sıralaması işin mantığını daha rahat alın diye, daha iyi anlayın diye ben tarihi süreçten gelirim. Ve işte idare hukukunda da diyorum ki size bir kamu hukukçusu olarak baktığınızda eski bir anayasa hukuku asistanı olsam da, anayasa hocası olsam da esasen kamu hukukundan e, doktoram. E, sonuçta idare hukukunda bana kalırsa önce ne yapmalısınız diyorum size. Önce şu idare teşkilatı ne yapmalısınız? Bir, bir kafanıza yerleştirmelisiniz. Bakın şimdi idare hukukunda yapacağınız ilk şey neymiş? İlk şey idare teşkilat. Bırakın o baştakileri diyorum size. Doğru çalışmayı söylüyorum size. on dakikada size dediğim gibi idare hukukunu nasıl çalışacağınızı ne yapabilirim? Gösterebilirim ve işte yolu bu. Çıkış noktanız bu olmalı. İdare teşkilatı olmalı. İdare teşkilat yapısında diyeceksiniz ki arkadaşlar bir ne var? Ne var? Bir merkezi teşkilat var. Merkezden yönetim var. Bir de ne var? Yerinden yönetim var. Yani idare merkezden yönetim ve yerinden yönetim diye ayrıldı. Merkezden derken bunları baktığınızda merkezin içinde ne varmış? Başkent teşkilatı var ve taşra teşkilatı var. Yerinden de ne var? Yer bakımından var, hizmet bakımından var. Ne demek istiyorum? Birazdan hepsini ne yapacağız? İşlerini dolduracağız. Ama şimdi şuraya dikkat edin. Taşra dediğiniz şey, taşra teşkilatı nerede bakın? Merkezi idarenin içerisinde. Yerinden yönetim dediğiniz şey ne olmuş? Yer bakımından, hizmet bakımından. Herkes şu anda şunu bilecek. Yer bakımından dediğiniz şeyin diğer adı ne? Yerel yönetimler. O zaman yerel yönetimle yerel yönetimle yerinden yönetim aynı şey değil. Yerinden yönetimin içinde bir ne, ne var? Bir de onun içinde hizmet bakımından olan var. Bunun diğer adı ne arkadaşlar? Mahalli idareler. E bunu deyince zaten biliyorsunuz mahalli idareler dediğinizde ne geliyor aklınıza? E belediye seçimleri geliyor, belediyeler geliyor. İşte o zaman O zaman yer bakımından dediğinizde ne var? Belediye var. Ne var? E, Büyükşehir Belediyesi var. Ne var? Köy var. Aa, köy neredeymiş? Köy mahalli idareymiş. Demek ki köy ne değilmiş? Taşra teşkilatı değilmiş. Bakın birazcık daha açacağım. on dakikada aslında işim bu. Bunu size anlatacağım ve çıkış noktanız bu olup bundan sonra ilk önce bununla beraber bunu alarak ne yapacaksınız? İdare hukuku çalışacaksınız. Başkent teşkilat dediğiniz şey nedir? Başkent teşkilat dediğiniz şey en tepedekilerdir. Yani ne var yürütmede en tepede? Yürütmede en tepede kim var bir defa? Cumhurbaşkanı var. İşte bakanlıklar var baktığınızda. Ondan sonra Cumhurbaşkanı yardımcıları var. Merkez teşkilatına yardımcı olan neyi var? İşte Sayıştay'ı var, Danıştay'ı var. Ama ama şimdi bakın, demek ki demek ki başkent teşkilat dediğiniz şey başkenttekiler gibi düşünün. Kim var başkentte? Baktığınızda e, Cumhurbaşkanı orada, Ankara'da, bakanlıklar orada. E, Cumhurbaşkanı yardımcısı orada. İşte başkent teşkilatı. Neyin içinde? Merkezi idarenin içerisinde. Merkezi idarenin içerisinde bir de kim var arkadaşlar? Bir de ne var? Taşra teşkilatı var. Taşra teşkilat dediğiniz şey neydi? İl genel idaresiydi, ilçe idaresiydi, bölge idareleriydi. Şimdi baktığınızda bölge idareleri diye söylüyoruz ama onun açılımı daha sonra gene bakarsınız. İl genel idaresi dediğiniz şey aslında ne? Şöyle düşündüğünüzde ne? Valilik. İlçe dediğiniz şey ne? Kaymakamlık. İşte o zaman o zaman aşağıdakilerden hangisi taşra teşkilatıdır dese Ankara Valiliği ne oluyor aslında? Baktığınızda taşra oluyor ama köy taşra değildi. İşte Çankaya Kaymakamlığı, Kadıköy Kaymakamlığı bunlar ne oluyor? Taşra oluyor. Bunlar neyin içerisinde? Merkezi idarenin içerisinde. Bir merkezi idare dedik, başkent ve taşra dedik. Bir de ne var dedik? Ne var dedik bir de arkadaşlar? Baktığınızda ne vardı? Yerinden yönetimler vardı. Yer bakımından, hizmet bakımından. Yer bakımından olan diğer adı neydi? Mali idarelerdi. Onlar neydi? İl özel idaresi, belediye, e, büyükşehir belediyesi ve köy. İşte bunlar ne? Bunlar yerel yönetim. Bir de ne vardı arkadaşlar? Hizmet bakımından. Burada esas olan şey ne? Baktığınızda hizmet. Diğerinde bakın ne? Yer. Burada olan şey neymiş? Hizmet. Hizmet dediğinizde ne var? İşte mesela avukatlar için ne var? Var baktığınızda barolar var. Türkiye Barolar Birliği var. Kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşları, tabipler odası, doktorlar için değil mi? İşte idari kurumlar baktığınızda Vakıflar Genel Müdürlüğü, ne bileyim kamu iktisadi teşebbüsleri, Sosyal Güvenlik Kurumu ne? Baktığınızda bir ne? Hizmet bakımından yerinden yönetim örgütü. Düzenleyici denetleyici kurullar, bağımsız idari otoriteler. Bunlar arkadaşlar bazıları bu hizmetin içinde almıyor ama siz gene bunu hizmetin içerisinde sınav içinde düşünebilirsiniz ki e, Kemal Gözler falan da bunun içerisinde düşünüyor. Bence de zaten öyle. Sınav formatında da genelde öyledir. Baktığınızda bağımsız idari otoriteler yani RTÜK. Yani baktığınızda işte S P K. Bunlar bakın her biri belli bir hizmet alanını ne yapıyor? Belli bir şeyi alanı Düzenliyor. Enerji piyasasında kim var? Ne, kim var? E P D K var. İşte bankacılıkta kim var? B D D K var. O zaman, o zaman şimdi, şimdi diyorum ki size idare hukuku için ilk önce herkes neyi bilecek? Bu kısmı bilecek. Önce bunu bildikten sonra şimdi açacağım. Ne demek istiyorum? Nasıl idare hukuku çalışılır? Arkadaş diyeceksin ki, diyeceksin ki daha sonrasında hiyerarşik denetim dediğin şey ne? Vesayet denetim dediğin şey ne? Şimdi bir bir ne var? Merkezi yönetim vardır. Bir de yerinden yönetim vardır. Peki merkezi yönetimde dediğimizde tamam Cumhurbaşkanı var, bakanlıklar var ama bunlar her şeye yetişebiliyorlar mı? Hayır. Ya da bunların her şeyi kendilerinin yapması çok demokratik oluyor mu? Hayır. Halkın ihtiyaçlarına daha iyi cevap vermek adına bizde neler var mesela? Belediyeler var. O yöre halkının ihtiyaçlarını daha iyi anlaması, kendisinin daha demokratik şekilde kendi yönetecek, orayı idare edecek olanları ne yapması? Seçmesi esas. Ama peki bu yerinden yönetim dediğiniz şey, bu yerinden yönetim dediğiniz şeyler, o belediyeler tamamen böyle istediklerini yapabilirler mi? Bunlar ayrı bir cumhuriyetler mi? Hayır. İşte, işte tamam biz bunları seçiyoruz falan ama sonuçta merkezi idare ne yapabiliyor? Bunlar üzerinde bir denetim oluşturabiliyor. Bu oluşturduğu denetimin adı ne? Bunun oluşturduğu denetimin adı ne? Bu vesayet denetimidir. Vesayet denetimi dediğiniz, idari vesayet dediğiniz şey bakın işte burada var ve biliyorsunuz son dönemde de özellikle çok fazla hep gündemde hep böyle görüyorsunuz. İşte belediyelerine atılıyor, kayyum atanıyor. Nasıl oluyor da belediyeyi arkadaş belediye başkanı ben seçtim. Öyle değil mi? Belediye meclisini ben seçtim. Sen nasıl oluyor da buralara kayyum atıyorsun? Hatta hatta baktığınızda baro yönetimleri ne yapılabiliyor? Orada görevden alınabiliyor. Yapıldı. İşte bunlar yapıldığında bunun yapılması nasıl oluyor dediğinizde işte bir vesayet denetim var. E peki, peki o zaman bir de ne var? Merkezi yönetim derken hepiniz biliyorsunuz zaten burada Cumhurbaşkanı varken bunun altında bakanlar varken e bakanlar kime karşı sorumlu? Cumhurbaşkanına karşı sorumlu. Bakanın altında neleri var? Diğer neleri var? Yöneticiler, diğer memurlar var. İşte o zaman bir memur üstteki amirine ne? Baktığınızda ona karşı sorumlu. Orada ne var? Bir aslık üstlük ilişkisi var. Aslık üstlük ilişkisi dediğin şey ne işte? Hiyerarşik denetim. Yani şunu bir anlayın. Cumhurbaşkanı da olsa Cumhurbaşkanının belediye başkanı üzerinde bir hiyerarşik denetim olabilir mi? Hayır. Cumhurbaşkanı seçen kim? Halk. Belediye başkanı seçen de kim? Halk. İşte ama sonuçta merkezi idarenin İçişleri Bakanlığı kanalıyla belediye üzerindeki denetimi ne oluyor? Bir denetim var mı? Var. Bir hiyerarşik kadar, hiyerarşik denetimi kadar ne olamaz? Baktığınızda e, sıkı olamaz. İşte emir verme şeklinde olamaz. Ama işte gene gene bir tür denetim sağlanıyor ki idarenin bütünlüğü sağlansın. İşte idarenin bütünlüğünü sağlamak için kullandığınız denetimler ne? Hiyerarşik denetim ne? Vesayet denetimi. Şimdi işte olay siz daha idare teşkilatı görmeden vesayet denetimi, idare denetimi Hiyerarşik denetimi sadece ezberlediğinizde idare hukuku olmuyor. Ya da şunu yapmayacaksınız. Neyi yapmayacaksınız? Konuyu çalışıyorsunuz. Daha geldiniz. Daha en başta kitaplarla geldiniz. İşte başladınız. Başlayınca ilk önce Cumhurbaşkanı geldi. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na yallah diye başlayıp orada daha içinize bunu sindirmeden, şu teşkilat yapısını sindirmeden siz orada Cumhurbaşkanı'na bağlı kurullar, Cumhurbaşkanı'na bağlı ofisler ne varmış? Aa, dijital dönüşüm varmış. Aa, ne varmış? Yatırım varmış, finans varmış. Hadi bunları ezberleyeyim dediğinizde o kadar çok ezberin içerisinde doğrudan doğruya daldığınızda idare hukuku olmuyor. O yüzden göreceksiniz. Neyi göreceksiniz diyorum. Önce bir idare teşkilatı şurayı göreceksiniz. İlk önce bunu anlayacaksınız. Önce burayı çalışacaksınız. Doğru yerden başlayacaksınız. Ondan sonra ne yapın? Diğer konulara geçin. Ondan sonra bakın oraya belediyede encümenin görevi neymiş? Belediyede belediye meclisinin görevi neymiş? Zaten zaten belediyeye geldiğinizde belediye başkanı var dediğinizde, belediye meclisi var dediğinizde, encümen var dediğinizde, meclis adı üstünde yasamada olduğu gibi, daha doğrusu anayasada olduğu gibi meclis ne yapar? Kuralları yaratır. O zaman belediye meclisi ne yapar esasen diyeceksiniz? Kuralları yaratır. İşte o zaman yürütme ne yapar? Yasamanın yaptığı kanunları hayata geçirir. İşte orada kim var? Orada esasen o zaman belediyede kim var? Encümen var. Buradaki ilişkiyi alıp da siz diğer taraftaki ilişkiyle anlayarak, yorumlayarak, görerek, mantığını alarak gittiğinizde idare hukuku zor olmaktan çıkacak. Evet haklısınız, ezberi var. Doğru, doğru. Ama sınav zaten ezberdir. Bunu söylüyoruz yani her zaman sınav ezberdir ama hukuk aslında ezber değildir. Hukuk kurallarının bir mantığı vardır. Büyük oranda mantığı vardır. Anayasa hukuku videolarında size her konu bazında bunları ayrıntılı şekilde ne yaptım? Anlattım. Bu videoda mümkün değil ki arkadaşlar burada kalkıp da idaredeki her şeyin mantığını size tek tek anlatabileyim. Buradaki bu videodaki amacım zaten kıymetli idare hocalarım var, kıymetli yazılan kitaplar var ama ben şunu söylüyorum. Bir kitabı aldığınızda baştaki ilkeler milkeler değil. İlk önce idareyi, idare hukukunu öğrenmek için ilk önce neyi bileceksiniz? Gözünüze idare teşkilatı bileceksiniz. Diyeceksiniz ki arkadaş neymiş belediye? Belediye bir yerel yönetimdir. Sonra kendiniz ezber değil düşüneceksiniz. Ulan belediye, aa evet bak ben bu yerel yönetim belediyeyi kendim ne yapıyorum ya? Ben seçiyorum. Ben seçiyorum orada belediye meclisini. Gidip oraya oy pusulasını hatırlayın. Oradaki bir belediye başkanı için oy atıyorsunuz. Bir belediye meclis üyeleri için oy atıyorsunuz. İşte deyin ki aa bak böyleydi. Büyükşehir'e geldiğinizde e, Büyükşehir Belediyesi'ne seçiyorsun. E, oturduğun kendi bölgendeki belediyeyi de seçiyorsun. Ben Odunpazarı Belediyesi için gidip oy atıyorum ama Büyükşehir Belediyesi için, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı için de ne yapıyorum? Oy kullanıyorum. İşte, işte İlk önce bir bunu görün. Daha sonrasında belediye ile olan ilişkilerinizi bir görün. Memur hukukunu çalışırken ya memur olacaksın. Senin baktığında yapman yasak olan işler sence ne? Yani memursun. E tamam, ona göre kafana göre işe gelmemezlik yapabilir misin? Kafana göre kalkıp da ben istifa ettim diyebilir misin? Sen o istifa ettiğinde, işini bir anda bıraktığında, koltuğunu bir anda bıraktığında, oradan gittiğinde bir boşluk oluşmaz mı? Ama işte kamu hukukunda boşluk olmaz. Kamu hukukunda boşluk olmayacağı için zaten zaten o olmayacağı için Cumhurbaşkanı yokken ona kim vekalet ediyor? Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. Bakın gene kendi içerisinde nerede? Gene merkez teşkilatında. Aa evet, niye? Çünkü lan olur mu hiç? Devlet düzeninde bir boşluk oluşamaz. Hukukta boşluk diye öğrendiğiniz şey. Daha medeni hukukta size ilk anlatılan ÖSYM'nin çok sevdiği boşluk konusu onlar nerede olur biliyor musunuz? O özel hukukta olabilir. Kamu hukukunda boşluk olmaz. Çünkü eğer ki boşluk var derseniz oradan o oradan öteki o boşluğu doldurmaya kalkar. Olmaz. İşte bakın neyi? Mantığı. Bu videoda arkadaşlar amacım size on dakikada nasıl idare hukuku öğrenebileceğinizi öğretmek, göstermekti. O yüzden umarım, umarım demek istediğim şeyi anladınız. Önce neye hakim olacak mısınız? İdare teşkilata ne yapacaksınız? Hakim olacaksınız. İnanın bana arkası kendiliğinden ne yapacak? Yavaş yavaş gelecek. Ve idare teşkilatı da çalışırken, daha doğrusu idare hukukunu çalışırken her zaman kendiniz bir yaşadığınızı, yaşadığınız günlük hayattaki olayları bir düşünün. Memur olduğunuzda ya da şu anda memursanız da ona göre bir aslık üstlük ilişkisini bir düşünün. Ne bileyim mesela size bir örnek daha, yani girmeyeyim konuya diyorum ama mesela YÖK. YÖK var mı? YÖK. Ama üniversitede var mı? Var. İşte bir e, e, üniversite ne olmalı? Baktığınızda özerk olmalı. Üniversite özerkken YÖK'le arasında bir hiyerarşi olabilir mi? Olamaz. Ama bir vesayet denetimi olur mu? Olur. Niye? Çünkü üniversiteler açısından da hepsi açısından da ne gerekebilir? Yeri geldiğinde bir orada bir tür denetim gerekebilir. İşte işte yapmanız gereken şey idare hukuk için öncelikle neye hakim olmakmış? İdare teşkilatı hakim olmaktır. Ondan sonrası arkası gelecektir. İdare hukuku gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor değil ve herkes zor diye ya da daha doğrusu bazı arkadaşlar zor diye bu işi bıraktığında işte o zaman bırakmayanların önü daha çok ne yapacak? Açılacak. Onlar idare sorularını ne yapmayacaklar? Kaçırmayacaklar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Devam eden diğer videolarımızda yine ne yapacağız? Görüşeceğiz. Hoşça kalın.